Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün bir dergi paylaşacağım sizinle. Oğlum için aldığım dergi Meraklı Minik dergisi, bu şekilde göstereyim. Her ay benim kapıma kadar geliyor açıkçası. Senelik ben abone oldum bu dergiye. Bugün elime ulaştı. Bugün 3 Şubat. Gerçekten çok mutlu oldum. 1 Şubat'ta verildi bana, 3 Şubat'ta ulaştı. Çok sevindim. Alparslan'la birlikte bunu incelemeyi gerçekten çok seviyoruz. Aralık dergisini ben Migros'ta bulmuştum. Ocak ayına maalesef yetişemedim ama Şubat sayısı ellerimde. Birlikte açmak istedim sizlerle. İçinde böyle ayrıca gösteririm ayrıntılı olarak diye düşünüyorum. Beraber, ama onun öncesinde kargo poşetin içinde bu da vardı. Bu bir kitaplık galiba. Şöyle hemen kurduk. Altını ben bantladım. Çok yapamadım ama altını bantlayınca oldu. Böyle içine şu şekilde kitap koyabiliyor. Bu da ayrıca gelmişti. Çok sevindik. Gerçi Alparslan birazcık ağladı neden bunun çatısı yok diye. <laughs> Yani 3 yaş sendromu diyelim biz ona. Bayağı susturamadım. Çok fena ağladı. Ama çok tatlı, şöyle yanında gelmişti. Çok mutlu olduk. Bunu da birlikte açmak istiyorum sizlerle. Ama ayrıntı olarak ayrıca göstereceğim. Eğer almak isteyen varsa falan bakabilir diye düşünüyorum. Gayet sorunsuz, hasarsız bir şekilde geldi. Hatta bilim dergisi ve büyükler için olan bir dergi daha var. Adını unuttum. Yine onlardan da aslında alsam iyi olurmuş ama şimdi Alparslan'ın yaşına göre alırım diye düşünüyorum. Şöyle açtım.
Anne.
Efendim oğlum. Bu dergi bu şekilde. Beraber birazdan inceleriz. Ayrıca yanında böyle etkinlik yapabileceğiniz bir sürü bir şeyler çıkıyor. Beraber inceleyelim şimdi. Selam arkadaşlar. Şimdi birlikte inceleyelim dergiyi. Bakalım içinde neler varmış. Öncelikle böyle bir kitaplık tarzı bir kutu geldi yanında. Şöyle ben bunu yaptım zaten. Biraz bantladım. Çok <laughs> beceremedim. Şöyle ev şeklinde. Böyle kitaplarımızı koyacağız. Yani güzel düşünmüşler. Sevimli olmuş bence. <laughs> Şimdi bunu kaldırayım. Öncelikle böyle bir dergimiz var. Sanat Nedir? Sanatla alakalı bir dergi yapmışlar bu ay için, Şubat ayında. Çok kısa göstereyim içini. Hatta birazcık bakalım. İçindekiler bu şekilde. Dolu dolu içeriği var. Burada bir tane hikaye anlatıyor. Sonrasında böyle sanatla alakalı çalışmalar. Alparslan burayı çok merak etti <laughs> gerçekten. Benim bile yeni yeni öğrendiğim şeyler var gerçekten. Bayağı boyalarla ilgili, sanatla ilgili, duygularla alakalı bir sayfa. Bir de böyle bir sayfa var, sıra dışı sanat diye. Yine çok ilginç, görüyor musunuz? Bunlar yine çok ilgisini çekti. Araba olduğu için buralarda.
Şöyle hızlı hızlı geçelim. Çok güzel değil mi? Bir de yine bir tabak hazırlamışlar. Kış sebzeleriyle alakalı. Aralık ayında da böyle bir tabak hazırlamışlardı. Kahvaltı tabağı. Yine çalışmaları buraya resim şeklinde gönderiyorsunuz. Paylaşıyorlar kitapta. O da güzel bence. Burada oyunlar var. Kitap, yani buradaki oyunlar nasıl oynanıyor? Kitabın arkasında zaten var. Oradan bakıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi bir tane bu çıkıyor. Bu neymiş? Şimdi ben de sizinle birlikte inceliyorum. Evet. <laughs> Tanıdınız diye düşünüyorum. Bunu koymuşlar. Çok güzel. Bir de böyle ünlü sanatçılarla etkinlikler kitapçığı diye bir kitapçık var. Yine burada da etkinlikler yaptırabiliyorsunuz. Şöyle. Bu da güzel. Bunu da beğendim. Yani şu an tabii ki Alparslan kendi kendine resim yapamıyor ama yapacağı zaman veririm diye düşünüyorum. Bu yine sticker. Yine bana geldi. <laughs> Şöyle bir de bunlar böyle bir sayfa var. Kocaman. Bu bir oyun aslında. Bu stickerleri buraya yapıştırabiliyormuşuz. Öyle yazıyor. Oyunun nasıl oynandığı burada yazıyor. Şöyle. Yine çocukların portreleri var. Bunları karıştırıyoruz büyük ihtimalle. Hangisi hangisini bulmaya çalışıyoruz. Bunlar buradan çıkıyor. Aralık ayında da vardı yine bu şekilde bir olay. Bu da kutusu. Bunu yapmak da çok zevkli. Bu kutu oluyor. Bunları koyuyoruz içine. Bu birinci oyun. Bu ikinci oyun. Bu da 3. Burada Çılgın Portreler oyunu var. Bunu tam olarak anlamadım ama bir bakacağım. Şu an inceleme fırsatım olmadığı için. 7 tane böyle 7 sayfa var. Şöyle. Şimdi benim anladığım kadarıyla buradaki yüzler var ya, şuradaki yüzler. Şuradaki yüzleri yapmaya çalışacağız. Yani mesela saçları var. Bu sayfada saçlar var. Burada gözler var. Burada burun. Aynen. Burada ağız var. Büyük ihtimal bunlarla alakalı bir oyun diye düşünüyorum. Zaten derginin en sonunda gösteriyor nasıl oynandığı. Arkaları da yine böyle. Yine burada da bir kutu gibi bir olay var galiba. Kutu yapacağız. Neyse, ona bakarım.
İçerik bu şekilde dolu dolu bir içerik. Sanatla ilgili olması benim de çok ilgimi çekti. Yani ben de ilgileniyorum. <laughs> Açıkçası ben de okuyacağım. Alparslan'la birlikte bakarız bu dergiye. Bu dergi böyle 3 yaş üstü ama bence yani kendinize bile alabilirsiniz. Çok tatlı değil mi? Ben çok beğendim. Bayağı güzelmiş. Şubat ayında sanat nedir'i işlemişler. Gerçekten güzel. Bu arada arka sayfada da böyle oyunun nasıl oynandığı yazıyor şurada. Burada da dediğim gibi eşleşmeler. İki oyun burada var. Zaten diğer oyunda üstünde yazıyor. Gerçekten çok canlı, çok renkli, çok kaliteli bir dergi. Biriktiriyorum aslında. Böyle Alparslan zaten daha 2,5, tam 3 yaşında değil. Yaşı gelene kadar yani 3, 4, 5 yaşında belki daha iyi anlar. Bunları saklıyorum. Ara ara bu oyunları oynuyoruz tabii ki ama dergiyi böyle çok bakmak istemediği zamanlarda böyle ileriki zamanlarda gösteririm diye düşünüyorum. Ben okurken o da beni dinler falan. Güzel olur yani. Zaten böyle renkli olması şu an dikkatini çekti. Beğendim. Hemen de elime ulaştı. Bu arada Şubat'ın birinde değil de 30 Ocak'ta falan galiba kargoya verdiler. Ben yanlış söylemişim. Bir 5 gün geçmeden elime geldi açıkçası. O yüzden de memnunum. Bunları bunun içinde belki biriktiririm. Bu dergileri ben bunun içinde biriktireyim. <laughs> Çok güzel olur gerçekten. Aynen bu dergiler bunun içinde birikebilir diye düşünüyorum. Hoş bir düşünce. Böyleydi. Size de paylaşmak istedim. Hoşça kalın. Arkadaşlar dağınıklık için kusura bakmayın ama göstereyim dedim. Bayağı zor. <laughs> Şöyle görüyorsunuz. Bunları ayırdım. Bunlar şöyle oluyor. Yapıştırıyorsunuz ve şuradan göstereyim. Bunları ayırıyorsunuz. Mesela bu figür. Bunu mesela buluyorsunuz. Saçları sarı. Mesela gözlerini böyle buluyorsunuz. Gözleri de bu. Birleştiriyorsunuz. Bunun aynısını yapmaya çalışıyorsunuz gibi bir oyun. Daha kazakları da var. Sonra bitiyor. Şu da galiba kutuları. Yani şu çubuk şeklinde olan figürlerin şu da kutusu. Yani onun içine koyuyoruz bunları. Tek elle yapamadım ama çok eğlenceli. <laughs> Şimdi kitaplığımın önüne geldim arkadaşlar. Bu koliden çıkan, yani kargodan gelen böyle kitaplık tarzı Bir kutu vardı ya, onu ben buraya koydum. Ya bayağı iyi oldu. Bence çok iyi düşünülmüş. Hem kitaplığa sığıyor hem istersen burada falan kalabilir diye düşünüyorum şöyle. Buna ben dergileri koyacağım. Bu Aralık ayının dergisiydi. Bu da işte bugün gelen dergi. Ayrıca bu dergilerden çıkan ıvır zıvırları, oyunları yani. Şu an şurada yer var. O yüzden ben bunu burada tutacağım. Bütün dergileri buna biriktiririm. Zaten 11 tane, 12 tane olacak, sığar diye düşünüyorum. Burada bir kutu yaptım ben. Şöyle size göstereyim. Bu Aralık ayından çıkan oyunlardı. Zaten onun da videosu var. Belki paylaşmışımdır, belki de paylaşırım yani. Ama çekmiştim, öyle hatırlıyorum. Bana video çekmek olsun <laughs> yeter ki. Bu da bu dergiden çıkan oyunlar. Bunu da bir ara size gösteririm. Videoyu o şekilde kapatırım diye düşünüyorum. Nasıl oynanıyor falan diye. İki tane oyun var zaten. Bir tanesi bu. Bunlar, bir tane de şurada bulmalı tarzda bir oyun var şunun içinde. Yeşil kutunun içinde. Böyle sığdı. Şimdilik bunun içinde kalsınlar. Böyle poşet poşet yapmak daha mantıklı. Çünkü zaten hepsi kağıt olduğu için kaybolabilir. Mesela bunu alır oynarız, tekrar koyarız gibi. Güzel mantık. <laughs> Güzel olur diye düşündüm. Size de fikir olsun diye bu şekilde paylaşmak istedim. Bu arada bu kutular Ebebek'te satılıyor. Ben hepsi buradan almıştım. Burada 3 tane daha var. Mesela burada Alparslan'ın yine oyun hamurları falan var. Yani sağda solda duracağına şu an burası boş böyle. Hatta başka bir dolabım var. Orada vardı. Oradan aldım. Gözümün önünde dursun diye. Burada da benim defterlerim var. Defterlerim sığmayanlar da bu tarafta. Zaten böyle bir düzen oluşturmaya çalıştım. Zaten ev o kadar küçük ki nereye sığacağımı şaşırıyorum. Alparslan'ın kitapları böyle bu şekilde oldular. Birkaç taneyi kaldırdım. Böyle kutu oyunları vardı. Onlar zaten 4 yaş, 3 yaş. Daha henüz onları daha kavrayamıyor. Kalsın dedim yani, büyüdükçe zaten çıkartırım. Bunlara da çok fazla bakmıyor. Yani arada sırada bakıyor. Çünkü sadece 2,5 <laughs> yaşında olduğu için ben birazcık erken davranmışım. Ama yani Nisan'da 3 yaşında olacağı için hani çok da bir şey kalmadı. Arada sırada açıp okurum diye düşünüyorum. Böyleydi. Sizlerle de böyle paylaşmak istedim. Kitaplığımı da göstereyim son olarak. <laughs> Böyle. Çok güzel görünüyor ya. Çok mutluyum. Tek tek olması. Hatta şu an alışveriş falan yaptığım için şöyle yine kat çıkmak durumunda kaldım. Onlar yoktu. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Sığamıyorum. En kötü diyorum ki bu kutuları alırım. Oradaki yani şurada kalan kitaplar var ya bunlar. Bunları oraya koyarım diye düşünüyorum. Birazcık daha kitap alışverişi yaparsam. <laughs> Bunu da söyledikten sonra gidiyorum. Biz Alparslan'la oyun oynuyoruz. Bunu mu yapacağım Alparslan?
Ha bunu.
Şimdi ben bunu yapacakmışım. Oyun böyle oynanıyor. Buradaki saç, buradaki saç, göz. Gözü bulalım. Bulduk. Burun.
Ağız bulalım. Ve kazak. Böyle. Normalde oyun bunları böyle koyuyorsunuz. Üst üste. İki tarafta yapıp üst üste koyuyor ve hangisi düşmezse yani bu kağıdı alıyor. Bende kalıyor mesela. Benimki düşmezse bende kalıyor. Karşıdaki düşerse yani bende kalıyor bu. O şekilde iki taraflı oyun oynanıyor. Bir sürü kart var burada. Bu kart ortada duruyor. Buradan çekiyorsunuz işte. Mesela bu. Herkes bunu yapmaya çalışıyor. Kiminki düşerse kartı alıyor. Ama tabii Alparslan üst üste dizemiyoruz. <laughs> Alparslan direkt devirdiği için biz böyle yerde aynısını yapmaya çalışıyoruz. Güzel, zevkli bir oyun. Şu an yarım saat oynadık bu oyunla. Şu an sıkıldı. Son dakika çekmeye <laughs> karar vermiştim. Bunları yapması bayağı keyifli bu arada yani. Çok zaman gerektiriyor ama hoşuma da gitti. Böyle.